İyi günler arkadaşlar. Kafa Dengi Yayınları YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu video beşinci sınıfın ikinci ünitesinde yer alan hayvanlar konusuna ait bir video. Evet, e, bundan önce diğer canlı çeşitlerini işledik diğer önceki videolarımızda. Mantarları işledik, mikroskobik canlıları işledik, bitkileri işledik. Sıra geldi hayvanlara. Hayvanlar iki temel çeşit üzerinde incelenir. Bir tanesi omurgasız hayvanlardır, diğerleri de omurgalı hayvanlardır. Omurgalı hayvanlar da arkadaşlar beş çeşittir. Bunlar kuşlar, balıklar, kurbağalar, sürüngenler ve biz insanların içinde bulunduğumuz omurgalı hayvanların en gelişmiş grubu olan memelilerdir. Omurgasız hayvanlardan devam ediyoruz. Kıkırdak veya kemikten yapılmış iskelet ve omurga bulunmaz arkadaşlar omurgasız hayvanlarda. Midye ve salyangoz gibi omurgasız hayvanların vücutlarının dışında ne vardır? Kabuk. Kabuk gibi sert destek sağlayan yapılar vardır. Omurgasız hayvanlar karada ve suda yaşayabilirler. Bazıları da başka canlıların vücudunda parazit olarak yaşarlar. Genellikle yumurta ile çoğalırlar. Yengeç, kelebek, karınca görüyorsunuz. Deniz anası, bit, çekirge, salyangoz, mercan, örümcek, deniz kestanesi bunun yanında sünger, kene, kara salyangozu gibi canlılar da omurgasız canlılara örnek verilebilir. Sıra geldi omurgalı canlılara. Omurgalı canlılardan ilki balıklar. Vücutları neyle kaplıdır? Pullarla kaplıdır arkadaşlar ve yumurta ile çoğalır balıklar. Balıklara örnek hamsi, levrek, köpek balığı, uskumru, sazan ve şu anda herhalde birçok balık aklınıza geliyordur. Sıra geldi kurbağalara. Kurbağalar arkadaşlar hem suda hem de karada yaşayabilirler. Derileri nemli ve kaygandır. Aynı zamanda kurbağalar balıklar gibi yumurta ile çoğalır. Kurbağalara örnek kara kurbağası, veya su kurbağası diyebiliriz. Evet, sıra sürüngenlere geldi omurgalı hayvanlardan. Sürüngenler arkadaşlar çoğunlukla karada yaşarlar. Peki suda yaşayanlar var mıdır? Evet, suda yaşayan sürüngenler de vardır. Vücutları sert ve kuru pullarla kaplıdır. Şimdi balıkların da vücudu pullarla kaplıdır ama sürüngenlerin pullarından biraz farklıdır. Sürünerek hareket ederler. Yumurta ile çoğalır sürüngenler. Yavru bakımı yoktur. Yani e, sürüngenin yavrusu yumurtadan çıktıktan sonra annesi tarafından bakılmaz. Nedir örnek? En bilineni yılan, timsah, kaplumbağa ve başka ne örnek verebiliriz? Kertenkele. Kuşlara geldi sıra. Kuşların vücutları tüylerle kaplıdır. Nasıl çoğalırlar? Yumurta ile çoğalırlar. Yavru bakımı vardır arkadaşlar. Ee, kuşların yavruları yumurtalarından çıktıktan sonra anneleri tarafından bir süre bakılırlar. Evet, penguen. Nedir penguenin özelliği? Uçamaz, değil mi? Deve kuşu, hindi ve tavuk. Uçamayan kuş türlerine örnek olarak verilebilir. Memelilerle devam ediyoruz. Arkadaşlar memeliler omurgalıların en gelişmiş olan grubudur. Genellikle vücutları kıllarla kaplıdır. Memeliler doğurarak çoğalır arkadaşlar. Mem- sadece hayvanlardan doğumla çoğalanlar memelilerdir. Yavru bakımı vardır. Akciğer solunumu yapar. Karada yaşayan memelilere örnek olarak deve, inek, insan verilebilir, değil mi? Daha birçok örnek var. Yüzlerce örnek var. Suda yaşayan memeliler nedir? Balina. Balina bir balık değildir, memelidir. Arkadaşlar onun yanında fok balığı bir memelidir. Aynı zamanda yunus da suda yaşayan memelilerdendir. Bir de uçabilen bir memeli vardır ki o nedir? Biraz düşünelim. Uçabilen memeli yarasa.
Yarasa da uçabilen memeli grubundandır arkadaşlar. Bir de memeliler beslenme şekillerine göre üç gruba ayrılırlar. Sadece otçul memeliler vardır. Yani otla beslenen. Nedir sadece otla beslenen? Keçi, koyun, inek. Etçil olanlar vardır arkadaşlar. Etçil memelilere ne örnek verebiliriz? Bir düşünelim. En bilinen etçil hayvan kaplan, kedi, köpek etçil hayvanlardır. Hem otçul hem etçil hayvanlar insan en başta. Arkasından karga, ayı, maymun, fare hem etçil hem de otçul olarak beslenen canlılardır. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aynı zamanda bu videomuz ikinci ünitemizin son videosu. Buradaki bilgilerle kitabımızdaki soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.